Seçime çeyrek kala ipliği pazara çıkmayan aday hemen hemen hiç kalmadı gibi.
İplik derken renk renk boy boy ipliklerden ve ipleliklerden bahsediyoruz.
Yerel seçimlerin yapılmasına an varken ortaya çıkan tablo pek vahimdi.
Allah kahretsin. Ya şu heriften ilgili bir şey bulamadınız mı hala?
Efendim hiçbir hatası yok mu adam?
Canım ne demek hatası yok? Hatasız kul olur mu? Muhakkak vardır bir şey. Arayın bulun şunu ya.
Hah!
No.
Buldum galiba.
Ne buldun ya? Ne bu?
Bu adam bin dokuz yüz seksen sekizde bir ev almış, senetlerinden birini ödememiş.
Oh oh! Şimdi yaktım çırasını işte.
Aa, iki ay sonra ödemiş ama.
Canım bizi ödememişleriz. Ne var bunda? Çabuk televizyoncular. Çabuk çabuk.
Konuş konuş söyle.
Buradan vatandaşlara açıklıyorum.
Açıkla.
Başkanlık için utanmadan oyunuzu isteyen Orhan Bey evinin senedini ödememiş, gariban müteahhidi peşinden koşturmuştur.
Vay vay vay.
Vay utanmaz vay. Vay rezil vay. Ona onu yapan vatandaşa kim bilir ne yapar.
Konuş konuş.
Allah kahretsin. Ulan şu adiye bakın. Ödediğim senede ödemediğimi söyledi utanmadan. Çabuk, çabuk şehir gelenin bir açığını bulun bana, çabuk.
Buldum. Burhan Bey lisedeyken kız arkadaşıyla kaçıp sinemaya gitmiş.
Ne buldun? Deme ya. Aa, şimdi canına tükürdüm hergele. Çabuk televizyoncuları çağırın bana, çabuk. Bu Burhan hangi yüzle oyunuzu istiyor sayın vatandaşlar?
Hangi yüzle?
Daha lise çağlarından belliymiş bunun ne menen biri olduğu.
Okuldan kaçıp kızlarla.
Okuldan kaçıp kızlarla sinemaya gitmek düpedüz vatandaşın ırzına, namusuna göz dikmektir. Neden o masum kız çocuğunu sinemaya götürmüştür?
Neden?
Vay! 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 Vay!
Vay! Bugün onun kızına, yarın sizin kızınıza sayın vatandaşlar.
Ya.